Merhaba, merhaba arkadaşlar. Ben Mertcan kanalı. Bu da ikinci videom. Evet, gördüğünüz gibi Gangster ve burada hedef listesi diyor. Dün yok, geçen gün yükledim. Bir girelim bakalım. Şöyle. Bakalım. Evet, şu anda biz böyleyiz. Tam elbisemiz gördüğünüz gibi. Üç gün yaptığım için çok da şeyim yok. Koş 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 koş. A, silahlarım bunlar gördüğünüz gibi. Silahlar bu. Ben para e, elmasla alınıyor. Koş koş. İnsan öldürelim sizlerle birlikte. Çok eğlenceli olur. Polisler gelirse polislerden kaçırır, sıkıntı yok. Sizin için yapıyorum. Tamir takımı. Güzel. Aa, cip çıktı. Bu arada en sevdiğim burada cip. Hemen Allah vurulmuyor ki ya. Adam kaçıyor. Tamam tamam sen sen. Bu kurşun geçirmez yelek de aldık. Gel sen de gel. Aa, polis geldi, koş koş. Bir tane şey yok mu? Aa, bir tane polis geldi. Ha, onun, onun polis aracısını kaçıralım bakalım ne olacak. Hadi bakalım, görüşürüz. Kaçalım. Bu polis aracısını kaçırdık. Koş koş koş. Allah. Bu arada bunda da SWAT var. SWAT'ı kaçırabiliyorsunuz. Ben kaçırdım ama dört yıldızdanca şöyle kay kay kaçmalıyız polislerden. Yoksa ölürsek para gitti. Paramızın birçoğu gidiyor bu arada. Hadi. Güzel bir araç var mı hızlı? Onu kullanalım. Arkadakini aa, cip. Bu arada demiştim en sevdiğim araç o cip. Allah. Hadi koy. Ben bitmiş. Evet. Abi o nasıl bir şey? Ne yapıyorsun? Evet, gördüğün gibi bura. Buralar gördüğün gibi. Burası neresiydi ben tam bilmiyorum ama. Hemen bir bakalım. Orada gösteriyor. Şu an bir araç aa, açıkmış. Bir şey sizlerle birlikte de satabilirim. Ha, o kadar çılgın partiler ve ki çılgınlık insanlar burasının tedavisi soğuk çiçeklenmiş. Tamam. Zaten yolumuz azıcık. Hemen şöyle bir gidelim. Ve sonra araç satalım biz sizlerle. Bakalım.
Ne yapıyorsunuz lan? Allah. Allah. Neden dövülmüyorsun lan sen? Oğlum sen neden dövülmüyorsun? Kralımız gelsin lan. Eee polise bak, polise yapıyor. Polis uğraşmıyor insanların arasında. Ne yapayım lan ben de? Oğlum, tamam tamam yeter yeter. Bence ayakta bir silah sıkalım bence. Abi hala bir şey yapmıyor. Polisi hala bir şey yapmıyor. Evet. Çok çılgın. Evet çok çılgın. Hiç kimse ölmüyor. Ölüyor da yani bu polis de polislikte çıkmış polis. Tabii polis bey, arkanıza bakabilir misiniz? Kanlar manlar var. Sık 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 sık. Alın lan. Koş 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 koş. Onu o ne? Aa orada bir tane daha birisi var. İyi, gel bakalım seni öldüreceğim. İyi, sık sık Allah. İyi. Aa, ya, olmuyor bu. Sık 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 sık. Aa, sık. Hemen şöyle gece kulübünden çıkalım. Sonra da o şu polisi öldürmem. Belki yıldız kaparız. Bir tane arkadaş bir tane araç bulacağım. Durduruyorum. Sonra oraya kadar gidiyorum. Durduruyorum. Bu arada arkadaşlar size bir şey öğreteceğim istiyorum. Şimdi ben gideceğim. Şu taraf var arkadaşlar. Bir tane var zengin yerlere. Orada çok Lamborghini Bugatti var. Ama Bugatti otuz beş K'ya satılıyor. Lamborghini kırk K. Onların Lam bunu oynuyorsanız oynayabilirsiniz. Ne de kırk bine onu satın diyorum. Bu arada kanalıma abone olmayı ve beğeni butonu atmayı unutmayın. Buna en az yirmi beğeni gelse hiç fena olmaz. Zaten bir beğeni de çok görmeyin. Git git git. Evet geldik. Gördüğünüz gibi böyle bir yer. Şimdi bakın hemen Lamborghini oradan çıktı. Şimdi başka Lamborghini çıkacak mı? Bilmiyorum, belki çıkar belki çıkmaz. Ama çıkar çıkar yani. Bol bol çıkıyor burada. Bakın burada bir sürü polis de geziniyor. Motorlu herkes. Ben bizim normal yerlerde gezdiğim zaman hiçbir şey gezinmez. Hemen şu Lamborghini'yi evet, kaçıralım. Sesi de çok güzel.
Sandy, I'm like your hugest fan ever. Yeah, my dollar signs for the week. Why are you protesting?
Durduralım.
Well, I was born into a white middle-class family, you know?
Galipino.
Colored Luck. Call
Hemen bakın gördüğünüz gibi kırdı.
it karma. It is what it is. Why should I feel bad that kids in Africa are starving or whatever?
Şöyle gitsem mi acaba?
Is that my fault?
Şöyle.
I'm so sick of being made to feel ashamed of who I am and all the advantages I have.
Allah ya. Hemen koşalım. Koşalım diyorum.
What about you, kid?
Hemen araçla gidelim. Sonra satalım.
God.
Bu bozulduğu zaman ne diyorlar, tamir edin sonra gelin.
Q here, sending out delicious vibes from the K-Blog studio.
Ama ben hemen böyle hızlı gidiyorum. Hem de çarpmamaya çalışıyorum ki düzeltmeyin.
If you follow my blog, you know that I am all about, like, weird metaphysical news items.
Boşu boşuna üç tane elmasım gitmesin. Bunu tamir takımı. Bende dört tane var.
This doesn't only happen in the physical realm.
Çünkü ben insanı öldürdüm.
It happens in the realm beyond the veil.
Ondan aldım. Normalde bunlar
Anyway, last night I'm perusing my favorite ghost hunter's blog, and I read that studies done in Eastern Europe found that vegans are less likely to have their spirit bound to Earth after they die than meat eaters, or as I like to call them, murder munchers.
neredeydi şu satma yer? Ha, Kalpa. Hep buraya hatırlıyorum. Evet, hemen şöyle. Gördüğünüz gibi Allah satıyoruz. Gördüğünüz gibi. Evet, siz de bunu oynayabilirsiniz. Görüşürüz.